uçağı yok mu buraya gönderebileceğiniz? Üç uçağımız vardı. Üçü de buradaydı. Türkiye Cumhuriyeti'nin üç uçağı mı var? Ya, hava bir Hava Kurumu'nda on tane uçak var. Hepsi yakıyor. Tamam. Sıfırlar. Bravo. Bravo. Konu senin yaşında değil. Konu senin yaşında değil. Konu senin yaşında değil. Amca değil, abi değil yani. Memleket yandı. Ne amcası, ne abisi. Ya şimdi. Bu senin yaşında değil ama. Simiyetten Samimiyet tabi. mi kaldı Yani Burada da bir samimiyete gerek, ya, gerek yok. yok. E, e. E, devletimizin polisi jandarması, yalan geldin. Hatay'da aldınız beş tane. Hatay'da beş tane aldınız, cezaevinde yatıyor ayıp oh, e, ya, ya, ya. ya, ya, ya. Ben ne, bir durun, ya. ya. Ayıp, ya. Yapmayın. Sen yalan sayın bakan, yanan evleri gördün mü? Köye çıktın mı? Köyleri gördün mü?